Artık bakabilir miyim? Balık bakacağım.
Balık mı, ne balığı?
Bakmak için balık bakacağım.
Benim şeyimde oyun yok ama hiç.
Oyun oynamayacağım.
Hani alanı gösterdi mi kar yağmış diye?
Hani karlar Eslem? Hani karlar?
Top atacak şimdi. Attı, yapacak Niloya. Yakaladı. Oo, güzel atıştı Niloya.
Sağ olsun Yüksel birazcık takvimde bana yardımcı oldu. Aslında
<laughs> Nasıl güldü Eslem?
Eslem.
Oo.
Ne yiyorsun onu?
Eslem Niloya nasıl güldü be?
<laughs> Yaptı mı?
Do, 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 ya.
Evet. Hı hı.
Do, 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 ya.
Minicik desene Eslem. Küçücük. Şeyde Aysel'den çıkarken gördü bir tane kedi, çıldırdı çıldırdı. Bak halası nasıl yiyor Eslem, gördün mü sen?
Hmm. Oh, aferin.
Hmm.
Ah, nereye gitti?
Kim çıktı kim? Abla mı geldi? Bak halası, bak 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 halası.
Aferin.
Hmm. Bak Eslem, bunun gözlükleri var. Gördün mü sen gözlüklü olanı?
Telefonu verir misin?
Telefon arabada kalmış galiba, yok mu?
Al bakalım.
Hadi söyle bakalım şarkıyı.
Biraz böyle yani e, Allah'tan hani bu öncesindeki iki sene, iki senesine, bir buçuk senesine yetiştim bu Can Sözlü Yüksel'in hazırlığına. O sıralarda, o sıralarda da hani e, nasıl nasıl bir film olur?